Da.
Ben çok acıktım ya.
Tek tek.
Aha.
Stun.
Oğlum aynı yere mi attı flash'ı? Nasıl oku? Lan! İmkanı yok.
Şuraya gelsene ya.
Double açsa ölürdü.
W açar mı ya? Lane'i kaybedecek sanki.
Yine açacağım ben, bana ne.
W'si de okey yani lane için.
Çok hızlı attı bu arada.
Oğlum totem falan atıyor bunlar.
Görüşünü görüyor musun?
Çok garip değil mi? Totem atıyor.
Çok göre bizim bot lane şu anda.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Aynı görüş skorunda bitiririz aslında.
Aynen. Solo ile support aynı bitirir aslında. Bu mu Yasuo
İşte bu ya.
üç level patlattım bir de
T P'ymiş?
İşte bu ya.
ya.
Gel.
Base'e gitmez inşallah.
Lane'de çok iyi. T P'si yok oğlum, gitmez herhalde bu wave'de base'e.
Geliyorum.
Yani.
Flash'ı var mı?
Totemi yok. Bir flash'ı var, totemi yok.
Geldim.
Bekle. Şimdi. Lan bir tane daha vursaydım ya, flash'ın var.
Ignite attı. Nasıl vurayım amına koyayım? Nasıl vuracağım? Hiç skill'im yok.
Flash'ın var abi.
Görkem. Yoksun değil mi?
Yasuo ben geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Benim adam da geliyor.
O da flash attı.
Geldim.
Bak bak benimkini sıkıştır, benimkini sıkıştır.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Onu öldür.
Öldürdüm. Devam, red'im var, red'im var.
Tamam bunu da al. Flash...
Amına koyayım, kararsız kaldım.
Benim em var flash atarsa diye. Güzel. Ay gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Tamam direkt.
Tamam tamam, buradayım buradayım.
Bırakmasaydık.
Buradayız abi, devam.
Şuradan geçirmeyelim.
Gel.
Yeter. Ben buradan kapatıyorum.
Çok uzattım.
Tamam tamam, iyi iyi.
Yok gitti.
Lane çok iyi şu an.
Ya ananı sikeyim Malphite.
Ama çok belliydi onun geldi.
Lan base attım.
Oo.
Tam gittim sen gel.
Yok mu?
Şey adam geldi.
Evet.
Yani Lilia niye Malphite niye buraya geldi ki?
Tamam, base atıyorum ben.
Öyle söylemiş.
Lilia niye yukarıya geliyor ki? Aşağıdaki kampları doğdu amına koyayım.
Lane
Aa, Yasuo da base atmadı. Oo, çok geç base attı, güzel.
Aha.
Aa, canı az dönmeye çalışıyor. Abi bot geliyor da. Bizim bot gelir mi bilmiyorum.
O ne?
Beyler.
Yeniyor mu?
<laughs> Bilmiyorum.
biliyorum ben de ama.
Oğlum bak ha.
Ben biliyorum.
Geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Amına koyayım Kaan.
Hakan. Çok iyi.
Mertcan
Hayır.
Geliyorum geliyorum.
flash'ın var. Vur bir tane amına koyayım ya.
Yavaş oyna. Geldim geldim geldim.
Hocam bir an uzak kaldım ya.
Abi at bir tane şu flash'ını lütfen ya. Ha?
Abi Mertcan amına koyayım.
Ya amına koyayım, hepiniz bir bok söylüyorsunuz ya.
Hadi şuradan kapat, şuradan kapat, şuradan kapat.
Susun bir bari ya.
Amına koyacağım Mertcan ya.
Kaan.
Ben de sizin amınıza koyacağım ya.
Abi niye saklıyorsun abi flash'ı
Ya, ya atlasaydın keşke onu.
Kaan gelme adamın üstüne
mezara?
Hocam ben o anda uzaktaydım.
abi.
Bir adım geride kaldığım için flash atmadım. Normalde atacaktım,
Abi şunu kapat,
Ya geliyorum Görkem ona.
haklısın.
kapat şunu.
Geliyorum geliyorum.
Yasuo'ya kaçıyor.
Bana gelecek salak.
Yasuo'ya kaçıyor.
Çok zor abi amına.
Tamam ben alacağım.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ready var oğlum bunun.
Ne yapayım abi, öldük adama. Yok mu bir W? Kaç saniye W'nin?
Yok. Şimdi geldi.
Oha oğlum kaç saniye?
dokuz.
Cengiz ben de geliyorum bekle. Ulti atacağım. Atıyorum ultiyi, hazır mı?
Ha, ultisi yok.
Şuraya.
Hadi.
Hazırım hazırım.
Attım. Ama kimse yok ki oğlum.
Buradalar abi. Flash'ın var mı Yusuf? Bu atabilirsin flash. O da olur. Allah Allah.
Lütfen öl.
Geliyorum geliyorum Yusuf devam et, geliyorum.
Anasını sikeceğim, killer kalmıyor ya bende.
Amına koyayım ya.
Allah. Hadi öldürün bari.
Tamam öldüler öldüler. İkisi de öldü, Ignite. Reset verme lan. Heh.
Abi sikeceğim, bir canları kalıyor.
Paşam rahat olsana sen.
Reset vereceksin diye korktum.
Çok heyecan yaptın sen. Yerim seni.
Reset vereceksin diye korktum. Değiştirme konuyu. En baştan beri ikisinde de vardı.
Tamam, en sonunda ölmeyecekti Ignite'a Yusuf vurmasa. Yani Ignite yoktu üstünde. Görkem.
Ölecekti. Abi şu an W'nin bug'a girdi.
Ben bunu öldürdüm. Öldürdüm.
E buna da gel var. Bu da öldü. Al killer kaldı al.
Sonunda. Tek attım lavuğu amına koyayım.
Ben attım bilmiyorum bu arada. Sen hangisine koydun lan? O sırada ikisi iç içeydi.
Ben Yasuo'ya koydum.
İkisinde de Yasuo vardı bu arada.
Malphite'i görünce ben Malphite'i görünce Yasuo'ya attım Yusuf.
Benim adam kayıp sana geliyor olabilir. Hı?
Evet çok güzel.
Buradayım bot.
Tamam.
Ama
Bak oyna oyna oyna
Ben
dur onu ya.
Burada ölecek.
oyna oyna.
Heh.
Malphite'i görünce Yasuo'ya attım.
Okey.
Eminim de.
İkisi iç içeydi attım. Hangisini vuramadım.
Ben eminim.
Ejder'e gidiyorum.
Cengiz.
Bunun da ultisini alalım bari.
Arkaladım.
Ben geliyorum ama buraya gitmedi.
Tamam tamam güzel. Ulti açacak şuraya.
Ne tam dive gidiyor ki.
Oha.
Daha tank gir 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 gir. Ben tanklıyorum. Ama Yusuf'ta
Hayır.
E var mı?
kalmayaydı iyiydi sanki.
Yok bir saniye. Sıfır. Şimdi geldi. <laughs> Nerenin trolü bu?
Sakın sakın.
Aa, aa, aa.
Tamam hadi al.
Ama abi W'yu gördüm, o niyeti gördüm.
Dur, gördün de
Ben
Beyler e,
bir
de ama onu almak istedi ya.
e, S S bu adamlar yok, haberiniz olsun.
kaçırdıktan sonra adam W atıyor bir de benim W'ye ya amına koyayım ölmesi. Gel.
Eş gelecek.
Cengiz buraya gelebiliyor mu? Bak buraya gelecek öyle.
Dur şu or, or, mide sıkıştırdım, mide sıkıştırdım.
Alamete bakabilir bunlar.
Hala bana otomatik atıyor.
Yasuo burada.
Ona bir şey yok ama. Öyle.
Fark ettiysen flash attım.
Evet. Aferin. Babamın oğlu.
Burada bu var. Yasuo'yu bota itti.
Bir de dans ediyor.
O zaman A D C'ler buraya gelecek.
Ee, bu ne?
Görkem geliyorum. Hmm, o da orada.
Dalayım mı?
Bekle.
üç kişi ulti atarım.
Dal, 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 dal. Ananı sikeyim, ultiyi bana attı.
Bana da attı o sırada da oh.
Tamam. Oy.
Çok iyi.
Yavaşlattım.
Rahatlatıcı video ha. Q attım. Ah flash attım.
İkimiz de mi yedik amına kodum ultisini?
Alamet aldı lavuk. Gel şunu keselim.
Ee, yani.
Yasuo burada beyler.
Mercan kule altı farm yap yeter ya. Gelir o zaten.
<laughs> Ben a- arkaladım.
Ya eşek Kaan yani.
beş saniye ultime. Evet, iki E'me beş saniye.
Oo burası çok da ona yaklaş amına koyayım.
Yemedim onu ya.
Geliyorum.
Kaan hepimizi öldürdü ya.
Baitledim bait. Oğlum çok büyük baitti bence gayet evet.
Abi sal şurayı, adam sal diyor ya. Yok diyor ya.
Ulan biri geç. Yo hepsi bitti hala ya.
Ya hepsi bitti.
Bunlar ne arıyor oğlum hepsi?
Alamet açtılar mı da?
Çıkmıyorlar amına koyayım. Ya amına koyacağım. Bir de giriyor alamete şu. Ya bu nereden çıktı ya? Ben senin amına korum bak çocuk. Siktir git.
Aa, alameti ama ilk kuleye vurdular. O iyi oldu bizim için.
Ananı sikeyim. beş ulti yedim.
C'de vurduk.
Malphite ultisi yok. Çık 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 ölürsünüz. Oyun bitti amcık azdılar.
Oyalasanız onları orada.
Oynar mıyız buraya?
Evet evet Yusuf. Atla ona atla ona.
Bak milyon. Helal. Geldim.
Amına koyayım öldüm bir de ya.
Çekersen bakarız.
<laughs> Geriye kardeşim kaçırıyor.
Ya adamı niye kaçırdın? Ölsün. Aa ultiye bak.
<laughs> Oğlum N T ya N
Abi E'yi E yakın zamanda sil bence.
Oğlum ne yapayım amına koyayım, tutmadı.
Ya of.
Ne var yani koştursun.
War.
Flash'ım gitti.
Helal kanka.
Buraya.
Ya bu ne yapıyor oğlum ya?
Şu red'i alayım. Sen mi alacaksın sen orada? Al al.
Hadi al bakayım.
Al bir şey almasın.
Ya kaçtı orospu.
İyi.
Ee sen ne yapıyorsun orospu?
Ne oluyor oğlum?
Ha, trolledi o. Kaan'ı kaçırırım onu bir şekilde.
<laughs> Geliyorum, geliyorum.
Kaan'ım hal yapar. Dur dur dikkatli oynayayım biraz.
Benim de ultim var, atıyorum. Atıyorum buraya ulti, buraya ulti. Geldim.
Bak bana şeyin içine topladı.
Oy, ne yok ettik lan adamları.
<laughs>
Şu Lili'ye bir bakayım ya.
Ben oraya büyük oynadım yine.
Helal olsun şu an.
Kaan'ın büyük oynadı. Kaan Cengiz şurada bir yerde olabilir ha.
Onur'un sende.
Evet evet.
Aha.
Ha orada.
Ama yetişemeyeceğim ben.
Oh maşallah.
Evet.
Kanka vallahi hiç bekleyemeyeceğim ya.
O kalabalıklar, Kaan çık. Ama kendine cici bak.
Yavaş yavaş. Amına koyayım yavaş ya.
Yasuo buradan ulti attı.
Onunu sikeyim elemana ne yaptım?
Amına kodumun. Kazık.
Ne Kha'Zix'i mi?
Kazık. <laughs> Malphite pardon.
Ne oluyor abi?
Bir anda sövdü harbi, bir anda sövdü.
Arada kaydı.
<sighs>
Oh!
Ah.
Ne yapıyor lan bu? Bak eşe bak, eşi de öldürün lan.
Adam bize geldi. Ne olur lan.
Ne olur lan.
Zınk. Hadi Allah'a emanet.
Ya nice.
Oğlum çalacaktım bak, çekmiştim mızrağı.
Şu adamın itemlara baksana. <laughs> Vuramıyoruz ya o adama.
Lava bir tek biz, biz vuramıyoruz evet.
<laughs>
Aha.
Sen hariç biz.
Allah.
Lan.
Öldük.
Oh.
Güzel oldu.
Kaan. Oğlum bu adam Pyke.
Hayır.
Bu adam Pyke main'miş.
Real'de de böyle mi dolaşıyorsun Kaan? Double basıp.
Hı, bütün shutdown'ları verelim.
Bana doğru kayıtla, bana doğru kayıtla. Abi orada S'ye bas gel bana doğru.
Gel kayıtlıyorum.
Yavaş yavaş aynen.
Bak tamam atıyorum.
Vurma da dönüp hayır şuraya gel, nereye gidiyorsun?
Amına koyayım.
Oğlum oraya değil ya. Geliyorum geliyorum, S'ye bas. Geldim.
S'ye bas ne ya?
<chuckles>
Yavaşlat.
Hadi oğlum. Gir orada at eşeği artık öldür ya.
Ananı sikeyim.
Ya
Ya şunu öldürme.
Bir Malphite'a gitti.
iki saat öldürme ya. Reset alacağım öldürse amına koyayım.
nasıl öldürdüm ama çok cool öldürdüm değil mi?
Çok iyiydi.
Bayağı havalıydı.
<laughs> Eyvallah bebeğim.
E, E'in yokmuş gibi gözüktü bana.
Oh, you're so cool man.
Neyim yok zaten.
E yokmuş gibi gözüktü, hiç havalı değil.
<laughs> Ey.
<laughs>
Bak şimdi bak bak bak. Fastest şey kombosu.
Oha!
Diana.
Oğlum ekranda animasyon gözükmedi lan.
Oha neye şaşırdın amına koyayım?
Çok vardı.
Animasyon.
Çok
<laughs>
<unintelligible>
hızlı
Bercan neye
Verdim.
oğlum.
şaşırdın amına koyayım?
Çok hı- çok hızlı yaptım.
Animasyon gözükmedi lan.
Ya yirmi dakika oldu, ban yer artık hadi. <laughs> O Tamam report, seni de reportlayacağım. Seni de göndereceğiz.
Baba ben bu adamı ne yapıyorum? Ah be. Kanka artık banda yemedik.
Böyle bir jungle'ın varken nasıl zor olacak ki oyun? Sana attım.
Mertcan'a rağmen kazandık.
otuz diye attım.
Ya siktir git, sana rağmen kazandık.
Abi yapma eee.
Oy.
Ooo.
Hayda.
Böyle botta yeni
Görkem yalnız o middeki iki ikiyi aldıktan sonra oyun gitti, gördün mü?
sayemde oyun kazanıyorsun işte. Bak sen S alıyorum ben S artı.
Siktir git, şu an şu adamı reportlayayım da.
Lane'de.
Mertcan ama ben de reportladım.